Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bizimle birlikte şöyle bakalım. Ne yapacağınızı siz şimdi şöyle gezeyim. Nerede o yükleme şeyi? Roblox yükleyeceğiz. Ama arkadaşlar bir şey diyeceğim. O yüzden buradan Roblox yok. Ben bir tanesini buradan sileceğim. Hangisini sileyim? Yorumları yazın. Hemen. Şöyle yükleme yerine bulup geliyorum. Arkadaşlar göz önümde boşu boşuna şey yaptım. Evet. Bakalım şimdi. Bunlar ne? Bunlar ne? Geç. Hemen şimdi Roblox'u yazalım. Roblox nasıl yazıldığını ben de bilmiyorum ama. Evet. Direkt çıktı zaten arkadaşlar. Buradan arka gördüğünüz gibi buradan yüklüyoruz. Ee, buradan Minecraft falan var. İstemiyorum Minecraft. İlk defa Minecraft oynayabilirim ya. Bakayım. Yükleyelim bakalım. Kötü olursa e, şey yaparız. Biz şimdi Roblox'umuzu yükleyeceğiz. Yükle. Bakalım arkadaşlar. Şimdi şuradan bakalım. Gördüğünüz gibi şunlar. Böyle. Hmm. Biz bu arada arkadaşlar yüklenince şey oyun oynayalım mı? Onlar yükleyene kadar. Ben Brawl Stars'a gidip geliyorum. Evet arkadaşlar gidelim hemen şu arkadaşı bir atalım biz. Bu arada arkadaşlar size e, göstereceğim. Burada bana aksesuar çıktı. Şurada. Gördüğünüz gibi hızlı dolum vardı ya, şuradaki hızlı dolum. Ee, bak şuradan çıktı. Bana şuradan hızlı dolum çıktı. Ve e, gördüğünüz gibi şöyle geçeyim. Şuradan aksesuar yıldız gücünde alacağız. Poco'nun da aynı aksesuar çıktı. Hepsinin sizlerle birlikte çıktığını deniyorum. Ay tek hesaplaşmaya girdim. Arkadaşlar bu oyunu oynayıp geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyorum şu an. Videoyu az önce gösteremedim. Tek hesaplaşmada göstermek istiyordum. Çıkamadım o oyundan. Tek hesaplaşmayı şöyle seçtim ve size göstereceğim. Az önce ne oldu biliyor musunuz? Ben karıncadan çok korkuyorum. <laughs> Yo. Karınca böyle geliyor. Üstümdeydi az önce. Kolumdaydı. Bir tekledim. Anne üstümde mi? Anne üstümde mi? <laughs> Bir öyle bir bağırıyorum ki. İnsana bir şey oldu zannedecek. İnternet bağlantısı da oldu şu an. Başka bir yerdeyim. İnternet çekmeyen yerdeyim. Çok çekmiyor. O zaman sizden dolayı size çok üzgünüm. Şu an dokuz kişi ve sekiz dakika oldu ve dokuz kişi yani bir kişi öldüm. sekiz kişi yani iki kişi. Ay, öleceksin, öleceksin, öleceksin. Bu da, bir dakika, bu onu ah, ya internet sıkıntısından şunu alamıyorum. Çıkın çıkın çıkın. Hızlıca onu gidip almam gerek, internet sıkıntısı olsa bile. Süper süper şimdi. Ee, aa, Ee, ya nasıl? Oha, El Primo ikimiz de öldürdü. Hem de güçlüydüm. Ay arkadaşlar denemeyi unuttuk ya. Ben... Yok ya, bende kafa yok. Gelip geliyorum. Arkadaşlar şu an geldim. Şu yan tarafında görüyorsunuz. Kullanacağım. Birazdan. Ama şu an ihtiyacım yok. İhtiyacım olunca kullanacağım. Şöyle şöyle. Bak öldürmeyi denesin şu beni. Şu beni biraz öldürsün. Heh. Şimdi basıyorsun, şuradaki elli elli geliyor gördüğünüz gibi. elli elli geliyor. Dur den deneyeyim bari, bir izin ver deneyeyim. Şöyle tekrar oyuna gideyim. Size göstereceğim bugün. Onu <laughs> üçünü de göstereceğim. Ne olursa olsun göstereceğim. Ne olursa olsun göstereceğim. Şöyle, ben size şöyle direkt. Mesela şurada yarıda düşünün enerjimi. Şöyle biraz düşürse kaçacağım ben senden sonra. Biraz düşünelim. Şöyle bir vuruşan. Bak gördüğünüz gibi elli elli geliyor, görüyor musunuz? elli elli geliyor. Enerji arttırıyor. Bir elli. Bir elli daha. Bir elli daha. dört elli atıyor bize. elli elli geliyor herhalde. yüz elli midir nedir işte öyle falan geliyor. Şimdi e, gördüğümüze göre bunun şeyini bir de kolda deneyelim. Kolda deneyelim. Kolda iyi olacağım. Hadi bakalım. Hızlı doldurma arkadaşlar. Hızlı doldurma. Göstereceğim şimdi. Bileni biraz rastlayayım arkadaşlar. Kutuları alayım. Of, arkam çok fena şu an. Böyle yani şurası bitiyor. Hani kaçmak zorunda kalıyorsunuz ya. Onun işte şeye koltuğunu yapamıyorsunuz. Mesela şöyle bu adamı vurmak istiyorsunuz. Hemen buna basın. Gördüğünüz gibi hızlandırıyor. Bak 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 bak, gördünüz mü? Gördünüz mü? Tam bu dolana kadar, tam öbür dolana kadar herhalde duruyor. Öyle bir şey zannettim. Kadar. Öyle. Hı. Şöyle basıyorum. Artık bunu gördükten sonra kapatacağım. Çünkü artık beş dakika olmuş, iki dakikada ya. iki dakikada beş. Bir dakika arkadaşlar geliyorum. Arkadaşlar az önce kapı çaldı, ona gittim. Az önce bunu da din, din, denedik. <laughs> Dili dili denedik. Tosun Arda. Karşıma diyorum. Güldürüyor. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.